Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren ve bu güzel birlikte oynayacağımız oyun adı Outlast iki. Evet, fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. Şöyle devam et diyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraya gelmiştik.
Wait, wait.
Yine şu Jessica her zaman gibi.
This is before I found her hanging.
Selamünaleyküm. Açtım.
Wake up.
Hiçbir şey göremiyordum. Bu kapıyı aç.
I'm still here.
Lan. Bir şey gelecek var ya. Vallahi billahi bir şey gelecek. Ne oluyor lan? Oğlum her yer açılmaya başladı. Oh be, en azından burası kapalı. Orada kapı var mı? Yok. Ya insan niye gecenin bir vakti okulda olur ki? Bismillah.
Very, The Hangman game.
Bu ne?
Very. Like Lynn and Jesse used to play.
Adam asmacı oyunu ha?
The other half of this must be somewhere. Jessica would have left the hangman somewhere.
Bismillah. Oğlum ne oluyor?
Last find.
Selamünaleyküm. Ananı satayım. Kapı açılmıyor zaten onlar. İnşallah bir şey çıkmaz önüme. Bismillah. Benim içimde bir titreme var. Aç kapıyı. Neden hep ışık olan yerler açılmaz? Neden hep biz karanlıkta gezeriz ki? Ananı s- Tövbe tövbe. Oğlum çok korktum lan. Kapı. Kapı açıldı. Lan oğlum buraya mı çıkıyordun ya? Oğlum çok korktum lan. O neydi? Ananı satayım, o ne? Projeksiyon. Etkileşim. Ne olacak ki? Ana. Ee? Ha. Dur abi bekle, şu tarafa getireceğiz. Gidiyor. Bir dur.
Now the letters, they're not lined up.
Halledeceğim asla. Tamam, sıraladım işte.
Unforgivable.
Yaklaşık bir milimetre daha ettirmem gerekiyormuş. Ne affedilmez. Kapıyı aç. Bismillah. Çok ışık buraya, bismillah. Koş. Ananı satayım. Şimdi çok kötü bir his var. Ananı. Ne oluyor oğlum? Yorulduk. Açamıyoruz. Oğlum ne olacak? Bak vallahi korkuyorum ha.
O ne lan yerde? Ana. Buna da etkileşimde bulunabiliyoruz. Ama pil. Ya ben buna ne yapayım? Bu mu? Bu mu yani? Televizyon. Burada televizyon var mı? Burada yok. Pil bitiyor oğlum. Pille çabuk ol bak. Ananı satayım. Daha ne yapabilirim ki ben? Aa buradanmış lan. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaydetti oğlum oyun. Biz nane yedik, nane yedik. Ananı s- korktum ha. Nedense. Ananı! Ne oluyor? Allah. Oğlum ne oluyor? Pus hemen buraya pus. Kapı böyle açılacak şimdi bizi görmezler. Ne oluyor? Gizlen oğlum. Biz naneyi yeriz yoksa. Ne oluyor oğlum? Niye benim başım dönüyor? Ananı s- korktum lan. Gizlen gizlen. Biz nane yiyeceğiz ha. George kendine geldin mi? George ne lan? Kapıyı bari kapat be. Kapa kapıyı, kapa kapa. Gelirse o biz naneyi yeriz. Burada bir şey var mı? Yok. Oğlum o neydi lan? Ödüm patladı lan. Koş. Hızlan. Allah. Burada bir şey olmuyor. Burada mı bir şey var ki acaba? Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ne?
Lan aa tamam. Şimdi anladım. Kapa kapıyı da gelmesin bu. Tamam oh be geçtik. Dın.
I'm back here.
Bu da ne?
Fuck. I, I was just here.
Aha yine yakaladı. Dil var. Allah. Kimse de yok ha arkamda. Neden bu kadar korktuk biz ya? Neredeyim lan ben? Neyi kaydediyor bu? Burada bir köprü var. Ve şurada da bir yer var usta. Hop. Düşecektim az daha. Oğlum buraya birisi gelirse var ya biz nanayı yeriz. O ses ne lan? Biri böğürüyor. Tren yolu köprüsüymüş.
Oh, Christ. Okay, it's not that far. This isn't so bad.
Aynen öyle. Hopla. Raylara bak. Ne olmuş lan buraya?
What in...
Sinekler geliyor. Cırcır böceği mi lan yoksa bunlar? Sinekler olabilir. Helikopter böceğine de benziyorlar lan.
Shit!
Ne oluyor oğlum? Lan durun lan gelmeyin. Aha. Biz naneyi yedik. Tamam. Bu kadar. Ben ne yapacağım? Orada mavi ışık var.
Or were they not?
Neyden emin değilsin? O ne lan? Uf. Ne biçim indirdi ha. Mavi ışık var orada ha. Benim kameraymış lan o. O ne lan öyle?
Sorry. His suffering is done.
Knot'un sözleri doğrudur.
True.
Knot'un sözleri doğru mu değil.
Momentous times.
Mühim zamanlar bizim üzerimizdedir. Değil. Beni bir indirir misiniz? Acaba? Ya ne olursun indirme. Ne olursun. Ha tamam. Tamam. Selamünaleyküm.
Buradan nasıl gitti lan bu?
The long way.
Nereye gideceğiz ya? Ha? Koş abiciğim. Niye sürünüyor canım? Aha geçtim işte. O sesler ne oğlum? Bu ne? Hayırdır birader? Çıktım. Bir dakika, buradan da aynı şekilde yürüyorum diyecektim, yürümüyormuş. Koş. Burası nedense bana kanlı suymuş gibi geliyor nedense. Ananı! O ne lan? İnşallah burada da okul bölümüne geçmezsin. Ne oluyor lan? Kameranın pilini fullem de ondan sonra çıkalım oğlum. Nane yeriz bir daha. Koş. Koş.
Oh, fuck.
Bu ne?
There's gotta be another way round.
Başka bir yol olmalı. Sickness here. Hastalık var. Yüklen abi aşağı. Ananı. Bir şeyim yok. Çok iyiyim ben. Süperim. Koşarak giderken ben yolların ardından. Bu ne lan? Kalp mi lan o? Oo abla. Biz nane yedik. Benim bir sorunum yok abla. Abla sen ne yapıyorsun, iyi misin? Ananı. Yürü git lan buradan. Teyze sen hasta mısın? Manyak mısın sen ya? Siz manyak mısınız ya? Hasta herifler. Aç kapıyı. Ananı satayım. Sen ne yapıyorsun? A** kodumun karısı. Tövbe tövbe ya. Gizlendim. Kendimi iyileştirmem lazım. Karıya bak, tırnağıyla kesiyor beni. Birden atlarsan var ya, yemin billah olsun. Kaçarım senden. Başka bir şey yapamıyoruz çünkü oyunda.
Oradaymış lan. Ananız. Buldu beni. Buldu beni. Sen hasta mısın be teyze be? İlla al. Al. Hadi gir. Ne oldu? Salak gacı. Sen buraya girerken ben şuradan uzarım. Ananı satayım. Sen ne yapıyorsun? Geri zekalı, üstüme başıma kustun. Mal. Iy, ağzına sıçtım geri zekalısı. Bu kusmaya programlanmış lan. Bu ne? Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Hasta mısınız hepiniz ya? Yeminle bak. Bunlar manyak ya. O ne lan? Ne yapıyorsunuz? Başka bir gidiş yolu yok. Hadi bunlar iyi insanlar. Yıkanıyorlar. Diğeri salak. Beni indirmeye çalışıyor. Bak yolu buldum. Ananı satayım. Abi yürü git be. Dayı git. Dayı bak kaza çıkmadan git dayı. Dayı kötü olacak. Dayı bir yürü git. Madenciye bak. Bu bizim kusma programlı arkadaş. Burnuma bile kusma kokusu geldi. Bu ne? Bir de kapıyı hemen. Hadi gelin de görelim. Hadi bakalım. Aha not. Bölüm bölüm bir şeyler yazıyor. Ben hiçbirini anlamıyorum tabi. Koş. Ananı satayım. Bu kadar da çok kusulmaz be. Kitle. Ananı. Kaç. Oğlum lan manyak lan. Siz neyi yaşıyorsunuz anlamıyorum ki ben ya. Ne, neyin kafasını yaşıyorsunuz ya.
E, ana. O neydi lan? Temin ses. Bunlar hakikaten manyak. Ve kan izleri var. Usta çık hemen. Allah belanı kaldırsın. Oha. Hadi güzel bir toprağa düşeydik. Bu ne be? Nereye düştüm lan ben? Yine bu hastalıklıların arasına düştüm. Anam.
We found the skull of Christ.
Ananı satayım.
Praise God.
Oğlum kaç.
We found the skull of Christ.
Girdim ben buraya. Geliyorlar oğlum. Kaç arkasından hemen. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Koş oğlum. Tamam kaçtım. Ana. Okula mı geldik yine ya? Bu nasıl oluyor? Hadi bakalım. Hadi bunu da açıklayın bana.
Jess! Come back!
Bekle Jessica.
We're not alone here.
Yalnız değilim, sen varsın, tamam. Buraya mı girdin? Bu ne lan? Father. Bir şeyler bir şeyler. Ee, tamam. E, ne yapacağız oğlum biz burada yine ya? Aç bakayım şu kapıyı. Açılmıyor. Bir de bunu aç. Bir şey de açılsın ama. Zaten açılmıyor.
Bu açıldı. Bu ne? İyi bir şey yok en azından.
The fuck?
Ananı satayım.
Don't go.
Bu neydi lan? Jessica neredesin? Biri şarkı söylüyor. Benim hoşuma hiç gitmiyor. Benim hiç hoşuma gitmiyor. Atla. Aha. Acaba bu okulla bu haritanın ne bağlantısı var? Allah. Dayılar. Bana bunu yapmayın.
Give him to us.
Sen nesin ya? Şuna bak. Küçücük bir şey lan.
Ah, oh, praise God in his proper now.
Binmiş koca oğlanın üstüne. Küçücük şey.
God, forgive me, Lord, but I have to be sure. Open his mouth, Nick.
Salak lan bunlar. Manyak mısınız oğlum?
Swallow it. There you go. God be one.
Tükür oğlum tükür.
He's unmarked. He is pure.
Mal mısınız oğlum? Siz hakikaten salaksınız ha.
You half-wit dog's cunt!
Ah bak köpek şeyleri.
He ain't changed, he ain't
O henüz dönüşümünü tamamlamadı.
He ain't been.
O henüz yeniden doğuşunu tamamlamadı. Yani yürü git, neyine doğacağım.
First, we gotta get him on that cross.
Çarmıha mı geleceksiniz?
Burn nails. Let's get on up that hill.
Çarmıha gelmeyin beni.
He will come born on locusts, immaculate as a newborn.
Çarmıha gelmeyin lan beni.
He will give us his gospel, the sacred words of
Gelecekler galiba. Çarmıha gelmeyin ne olur. Ne olur.
the cross and die, and he will be buried, but he will rise again in more perfect flesh. We eat of that flesh and holy communion
Bıraksana beni. Oğlum. Yardım etsene dayı. Ne bakıyorsun öyle mal mal.
of our physical sins, and we shall inherit this broken.
Bozuk dünyaya miras alacağız ha. Sen alırsın. Babayı alırsın sen.
See, we prepared everything. It's all ready for you. What?
Ne?
Don't do this. Please. Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us. To guide us in our salvation after the end. A gospel? The truth.
Şimdi doğru senin rehberliğindir ha.
We suffered a long time waiting on you.
Ana. Yapma dayı ne olursun ya.
Well, old man, I guess you better put those nails in.
Yaşlı Nick. En iyisi şu çivileri çakalım.
Wait, wait!
Neyi çakacaksın? Ananı satayım. Aa!
Oo, oo. Oğlum iki tane çakıyor bir de şerefsiz. Of.
Good, good. That wasn't so bad, was it?
Of. Tamam, o etti o alanda.
Nick, hand me that. Is that a camera? A record?
En azından biliyorsunuz yani kamerayı.
Could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book.
Modern neyse bir kamera kullanın. Tövbe tövbe.
Gospel. How could I not have known? My Lord, please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve. I am
Ya hadi be kardeşim, ne yapıyorsunuz oğlum siz?
festering wound. Uh, uh, I must, I must study his lessons. Drive the other nail in and
Ne? Yeter oğlum.
you are the light of the world.
Ne çivisi?
You are the light.
Aa, orayı da çakıyorlar. Aa! Aa! Of. Ne yapıyorlar lan bunlar daha? Oha ama. Oğlum çok kötüydü. Eller pert usta bizim, tamam. Uyandım. Çiviliyim ben buralara. Hadi abi çıkart çiviyi ya. Tekrar tekrar basıyoruz. Oha çıktı lan. Of. Oha. El pert tamam. Ana. Oğlum çok kötü çok kötü çok kötü. Bandaj da yok. Ne yapacağım? Kameram da yok. Gözlük zaten yok. Anlamayı durdur. Şurada bir ışık görüyorum. O ışığa gitsem ne olur? Gidemiyorum ki bir doğru düzgün. Tamam, kendime geldim. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Anasını satayım. Sen ne yapıyorsun çocuğu? Ya yeter ya. Vallahi yeter ya. Oğlum eller çok kötü.
Fuck. Fuck me.
Oğlum hala çok fena kanıyor lan. Bu çok kötü olmuş. Buna iki tane yapıştırdılar ya bir de. Bandaj olmaz oğlum o. Senin baya baya güzel bir el nakline ihtiyacın var. Bu da bizi söküyor salak. Sen kimsin lan? Ananı satayım. Git. Korsan mısın, insan mısın belli değil. Sen ne yapıyorsun ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Tamam girdim. Ver bir bandaj daha. Allah gerizekalı herif. Kameram da yok. Ben ne yapacağım oğlum? Kameram yok. Aa dur, bir yerlere geldik. Bir yerlere geldim oğlum ben. Burası neresi? Kamerasız geziyoruz sadece. O ses nereden geliyor? Cıyık cıyık. O ne? Of. Fena fena. O ses ne lan? Ananı satayım. Ya ne diyorsun be dayı ya? Sen mi salaksın? Yoksa seni programlayanlar mı gerizekalı? Hadi gel. Gelemezsin ki. Ananı satayım. Geliyor lan. İçeriye daldığı gibi fırlıyoruz. Kaç. Kaç. Gelir bu arkadan, kaç. Buradan yol yok. Hah, buradan var. Usta koş. Kaydetti usta. Devamı gelirse biz nanayı yeriz. O yüzden arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.